Tankımıza su vermeden önce filtrelere ön yıkama yapmamız gerekiyor. Bu işlemi yeni cihazı taktığınız zaman yapıyorsunuz. Aynı zamanda filtreleri değiştirdiğiniz zaman da aynı şimdi yapacağımız işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Membrana giden hortumu buradan çıkardım, dışarıya bıraktım. Arıtmamız su tesisatına bağlı. Aşağıdan vanayı açıyorum. Yaklaşık bir 10 litre kadar boşa su akıtacağız. Bu durumda filtrelerin içlerini temizlemiş olacağız. Tankı takmadan önce bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi suyu açıyorum. Su gelmeye başladı. Suyu kapatıyorum. Sediment ve karbon filtrelerimiz bu durumda yıkanmış oldu. Şimdi hortumumuzu membranımıza takıyoruz. Membranı taktıktan sonra yaklaşık bir 5-10 litre daha suyu dışarı akıtalım. Bu filtreleri de yıkamış oluyoruz bu durumda. Bu arıtılmaya başladı gördüğünüz gibi. 5 litre kadar suyu boşa akıttığımız zaman post filtre ve alkalin filtreyi de yıkamış oluyoruz. İlk aşamada membran üzerindeki hortumu çıkardığımız için bu iki filtrenin üzerinden su geçmemişti. Bu durumda bu iki filtreyi de yıkamış olduk.